Yani yine şu hakem, dediğim gibi hakemden başlayayım. Hakem genel anlamda maçı iyi yönetti. Ama Fernando'nun pozisyonunda bir ağır bir kart verdi. Maalesef 3 sarı kartlı oyuncumuz yine önemli bir maça gideceğiz. Orada cezalı duruma düştü. Yani bu kadar basit vermemeleri gerekiyor kartları. Geçen hafta Nos kırmızı kart gördü. 5 maç ceza aldı. Yani en etkili oyuncularımızı kaybediyoruz böyle kartlardan dolayı. Sonra kara kara düşünüyoruz. Bugün de maçı değerlendirecek olursak aslında erken de golü bulduk. Farkı biraz daha açabilirdik ama rakip de 10 kişi kaldıktan sonra bence oyuncu arkadaşlarım biraz ciddiyetten koptular. Bununla alakalı da gerekli konuşmaları yapacağız. Tabii ki rakibe saygımız sonsuz ama dediğim gibi birkaç gol daha bulup işte avaraj anlamında iyi konuma gelebilirdik ama dediğim gibi rakip de 10 kişi kaldıktan sonra biraz oyuncu arkadaşlarımız biraz daha ciddiyetten uzak oynadılar. O yüzden o dakikalardan sonra da gol bulamadık ama dediğim gibi bugün 3 puan önemliydi. İnşallah artık Erok maçına daha rahat hazırlanacağız.
Hocam Erzurum maçında siz gelmeden önce en son Erzurum maçında ilk 11'de oynamıştı Çektar Orhan.
Evet.
Bugün ilk 11'de sahaya çıktı.
Alanya maçında da oynamıştı.
Kupa maçında oynamıştı ama lig maçında.
Adana maçında da oynamıştı.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl buldunuz performansını hocam bugün?
Çektar'ı tekrar söylüyorum yani şimdi kalitesi var kesinlikle. Ben Çektar'la çekip konuşuyorum. O da bizim değerli oyuncularımızdan bir tanesi. Çektar'ın yetenek anlamında hiçbir sıkıntısı yok. Sadece onunla da söylüyorum. Onun biraz daha temposunu arttırmamız lazım. Diyeceksiniz ki bunca zaman neden arttırılmadı falan. Siz sormadan ben cevabını da vereyim. Biraz da tabii ki oyuncunun yaklaşımı önemli. Oyuncunun da bazı şeyler istemesi gerekiyor. Dediğim gibi yetenek anlamında hiçbir sıkıntımız yok. Sadece savunma anlamında ve de biraz da performans olarak yani fiziksel olarak bir eksikliği var. Onun dışında dediğim gibi ben Çektar'a da bunu söyledim. O yüzden rahatlıkla buradan konuşabiliyorum. O da takımımızın değerli oyuncularından bir tanesi sonuçta.
Hocam sakat sporcularımız Kasubri'nin şeyin Sinan Kurt'un durumu.
Valla işte dediğim gibi yani hakemler bizlere karşı yani hiç acımasız, rakibe karşı hiç yani Sinan'ı biliyorsunuz darbelerden dolayı Sinan bir oynatıyoruz 4 gün idmana çıkmıyor, bir daha oynatıyoruz 5 gün idmana çıkmıyor ve hiçbir kırmızı kart yok, hiçbir şey yok. Nos'un kesinlikle hem antrenman sahamızın hem de stadımızın ağır olmasından dolayı genelde oyuncularımız artık ufak ufak sıkıntılar başlamaya başladı. Ama yapacak bir şey yok. Bayağı bir eksildik. Üstüne de Nos'un cezası, şimdi Fernando'nun cezası geldi.
Yani biraz zorlanıyoruz bu anlamda gerçekten. Çünkü bazı oyuncularımız da sakatlıktan yeni çıktılar ve onlar da tam olarak maç temposunu yakalayamadılar. O yüzden bu anlamda gerçekten sıkıntı yaşıyoruz. Bakalım en hazır olan oyunculara şans vermeye çalışacağız.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.